Merhaba arkadaşlar. Hasta değilsiniz. Su içmiyorsunuz. Bir bardak su. Aslında şifa kaynağı. Ama bizler su içmeyi unutuyoruz. Beden susuz kaldığında kandaki suyu kullanırsa eğer yüksek tansiyon hastası oluyorsunuz. Eğer omurlardaki suyu kullanıyorsa bel ve boyun fıtığı oluyorsunuz. Eğer kemiklerdeki suyu kullanıyorsa romatizmal hastalıklarınız oluyor. Akciğerdeki suyu kullanıyorsa eğer astım oluyorsunuz. Pankreastaki suyu kullanıyorsa eğer ülser oluyorsunuz. Bağırsaklardaki suyu kullanıyorsa eğer kolon kanseri oluyorsunuz. Ve eğer siz su içerseniz vücudunuzun herhangi bir organınızdan su kullanmasına izin vermezseniz yani, çünkü bedenimizin yüzde altmışı yetmişi sudan oluşuyor. Ee, ve hatta daha da üstüne gidip bu suyu okurken, içerken kodlarsanız, işte seni seviyorum, sen mükemmelsin, ben değerliyim, işte neyse sizin için önemli olan. Hatta daha ileri gidip bir Fatiha, bir Ayetel Kürsi okursanız, Bismillahirrahmanirrahim derseniz, öyle de kodlayabilirsiniz. İşte o zaman vücudunuzda yüzde altmış ile yetmiş oranında su eksilmemiş olur ve siz enerjilendirilmiş su içmiş olarak daha da bedenin ve organlarınızın sağlıklı halde, hastalıksız, hastalanma riski olmadan, e, bedeninizin organlarının daha mükemmel çalışmasını sağlayabilirsiniz. Lütfen su tüketin. Sevgiyle kalın.